Ben Mustafa. Mustafa Oyunda kanalından iyi günler herkese. Arkadaşlar bugün hepimizin de bildiği bir oyun olan Deer Hunter oynuyoruz. Bu oyunu tablete kardeşim yüklemiş sağ olsun. Ee, onun ısrarlarına dayanamayıp videosunu çektim. Oyunumuz yükleniyor. Arkadaşlar ben bunu yeni sürümü gelmeden önce iki bin on beşini oynamıştım. Ama baya bir şey değişmiş açıkça söyleyeyim. Yani arkadaşlar baya bir şey değişmiş bu oyunda. Ee, şuradan mı tıklıyoruz? Tıklıyorduk ya. Silah mı alacağım? Şunu alayım o zaman ya. Kanasım oldu bir tane. Tamam hadi avlayalım. Arkadaşlar sizinle bir av yapacağım. Ciğerini mi indir diyor bana, ne diyor? Gece görüşme. Ha, tamam. Hadi bakalım gel. Gel babana. Gece görüş değil o ya. Lan vuramadım ya. Nasıl vuramadı? Niye vuramadı oğlum bu? Ateş tuşu mu? Tövbe tövbe ya. Öf, geyikleri kaçırdım ya. Nişan nişan al, nişan al.
Ateş.
Arkadaşlar bölümü bir daha deneyeceğim. Oyunu iyice öğrenmemiş olmam nelere mani oldu. Görüyorsunuz. Burayı nişan tuşu sanıyoruz biz. Kaçtı. Bir daha oynayalım şunu.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar yanında da Tunağım var. O indirdiği için bana o talimat veriyor.
Bas. Allah vuramadık.
Vurdum mu? Vurdum ya oğlum.
Vurmuştuk.
Oo, kurşunun gidişatını da gösteriyor. Bak deliği görünüyor kurşunun. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber Deer Hunter oynadık. Gelecek bölümde bakalım ne oynayacağız. Şöyle bir silahlarımı da tanıtayım size son olarak. Hemen bitirmeyelim şu videoyu ya. Nerede silahlar bir hemen bulayım. Arkadaşlar şu kanasım şu şekilde. Şu, şu e, almamışım daha bunu.
Aldım ben.
Alayım hemen. Şu bir dakika. Şu shotgun, shotgun'ı pompalım mı? Hadi pompalım diyebilirim evet. Ağır diyor ama almamış bu da. Bunu da gene aynı şekilde almamışım. Balls ok demek galiba. Evet ok ok. Pistol tekli. Almışım. Free beleş zaten o. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber Deer Hunter iki bin on altı oynadık. Gelecek bölümde bakalım ne oynayacağız. Mustafa Oyunda'dan sev- selamlar sevgiler, görüşürüz.